Minecraft ama oyunda onlarca özel ateş var ve bu ateşlerin ayrı ayrı inanılmaz özellikleri var. Ve bu şekilde çok güçlenip ejderhayı öldürmeye çalıştım. Like atıp abone olduysan hadi videoya geçelim. Bu videoda özel ateşler ve özel çakmaklar var ve birazdan o çakmakları yapacağım ama onlardan önce benim birazcık taş alet falan yapmam gerekiyor yani oyun oynayabilmem için. Tamamdır. Şöyle taş aletlerimi hemen craftlıyorum. Ve ilk çakmamı neyden yapacağım hiçbir fikrim yok. Hadi ilk çakmağımızı şuradaki domuzdan yapalım. Lan ölmedi. Tamam, domuz etimiz var. Şimdi bizim çakıla ihtiyacımız var. Çünkü çakıldan yapılıyor biliyorsunuz çakmaklar. Ve şurada bayağı bir çakıl var. Çok iyi. Enderman ne alaka? Burada demir de bulduk bedavadan. Çok garip. Ben en son çakıl kırıyordum. Sen de gel buraya ufaklık. Ve Ender Pearl çıkmadı. Neyse, burada bedavadan demir de bulduk. Tamamdır, 39 tane çakılım var ama hiç çakmak taşım yok. Bu videoda bayağı fazla çakmağımız var. O yüzden benim birazcık çakmak taşı kasmam lazım. Şu an sadece basılı tutarak çakmak taşı kırıyorum sağ elime aldığım için. Ve tamamdır. 11 tane çakmak taşı bize yeterli olur. O zaman hazırsınız, domuz etinden bir tane çakmak yapacağım. Ve domuz çakmak. <laughs> Evet, çok garip duruyor şu an. Şu elimde bakın. <laughs> Tamam. O zaman ateşi yakıyorum ve
Pembe bir ateşimiz var şu an.
benimle aynı renkte çok tatlı duruyor. Keşke oyundaki tüm ateşler böyle olsa. Gerçekten çok hoşuma gitti. Neyse, hazırsınız, içine giriyorum ve birazcık korkuyorum. Tamam. Oha! Etrafa yemek veriyor. Ve ben de yandığımda yemek saçmaya devam ediyorum. Oha, yumurta geldi. Tamam, domuz çağırma yumurtamız var. Ve bayağı bir pişmiş yemek veriyor bu çakmak. Tamam, o zaman ben buradan bayağı bir yemek kasacağım. Tamam, şöyle yemek kasalım. Oo, etrafta bir sürü pişmiş yemek var. Çok iyi ama bir dakika, öleceğim. Bu yemekler bize oyun boyunca yeterli olur. Ve bize hayvan yumurtaları verdi. Tamam, kendi çiftliğimi oluşturabilirim. Şuraya bakın, bir sürü inek spamlayacağım şimdi. Bir saniye, şuradan evin çatısını gördüm. Tamam, çok iyi. Tamam, şu eve bir girelim. Burada kitaplık var. Bir saniye, kitaplıktan çakmak yapabilir miyiz? Tamam, kitabı koydum, yanına da çakmak taşını koyuyorum ve kitap çakmağı yaptım. Evet. Şunun şekline bakın. Kitaptan bir çakmağımız var. Tamam, gerçekten ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Ve kitaplık şeklinde ateş var. Çok garip duruyor, şuna bak. O zaman içine giriyorum ve hiçbir şey olmuyor. Aa, eşyalarıma büyü geliyor, ne? Envanterimden rastgele bir eşyaya büyü geliyor. Ve şu an baltamda servet 2 var. Tamam, bu gerçekten çok iyi ama benim birazcık demir eşya falan yapmam lazım. Onları büyülemek istiyorum. Taş eşyaları büyülemesek de olur. Tamam, burada bir madenci de var. Aa, demir kazma çok iyi. Golem selam. Tamamdır. Ateşten kendimi korumak için hemen bir kova yapacağım. Bu sayede hemen yemek alabilir ve kendimi söndürebilirim. Tamam. Hazır kitap çakma yapmışken şu demir kazmamı çok güzel büyüler basmak istiyorum. Onun için envanterimdeki her şeyi atacağım çünkü sadece demir kazmaya büyü basılsın istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi demir kazmamda servet 1 ve kırılmamazlık 2 var. Tamam, şöyle bir servet 3 falan basabilir miyiz acaba?
Yalnız ölmeyelim. Hayır hayır hayır. Biraz dikkatli olmam lazım. Şuradan hemen uyuyalım. Şuradan yemek alacağım. O zaman büyü basmaya devam ediyorum. Ve şu an servet 3 kazmam var ve tamir verimlilik, kırılmamazlık vesaire de var. Bu gerçekten çok iyi. Hatta biraz daha basalım şöyle büyü. Tamamdır. Yarım kalp kaldım. Az kalsın ölüyordum. Tamam, o zaman artık neyden çakmak yapabiliriz? Tamam, şu gölde. Şurada balık var. Balıktan çakmak yapmayı deneyeceğim. Gel buraya. Tamamdır. Bir balıkçılık yaptık. Hemen şundan bir çakmak craftlıyorum ve balık çakmağı var şu an elimde. Yemeğimizi yiyelim, bir canımızı dolduralım. Bakalım ne işe yarayacak. Oha, rengi gerçekten çok güzel duruyor. Ve bize bir sürü balık kovası verdi. Ve artık kirpi balığımız var. Bu ne işe yarar hiçbir fikrim yok. Tamam, şöyle bir etrafı gezelim. Aa, şurada iki portal var. Tamam, buradan oyunu bitirmeye gidebiliriz ama bayağı bir demir çıktı. Bu gerçekten iyi. Şuradaki altın bloğunu alıp altından bir çakmak yapmayı deneyeceğim. Tamam, şu altın bloğunu almam lazım. Okey. Bunu hemen altına çevirelim ve altından bir çakmak yapacağım. Oha, altın çakmağımız var artık. Tamam, hazırsanız içine giriyorum ve sarı bir ateş. Tamamdır. Ve etrafı altın saçıyor. Tamam, tahmin ettiğim gibi bir sürü altınımız var. Oha, çok iyi. Aa, altın avuç da veriyor. Bir saniye. Tamam, o zaman biraz daha yanalım. Altın elma da verdi. Şöyle bir sürü altın elma falan da kasacağım ve öleceğiz, bir saniye dur. Tamam, 10 tane altın elmam oldu. O zaman ben bu pişmiş yemeklerin hepsini atacağım ve altın elma kasacağım. Çünkü altın elma bize altın kalp falan veriyor. Tamam. Bir saniye, sınırsız altın elmam varsa ateşin içinde de sınırsız durabilirim o zaman. Şöyle canımı yenilerim hep. Tamam, çok iyi. Kas kas kas. Bayağı bir altın elma kasacağım şu an. Tamam, şu an bayağı bir altınım ve bayağı bir altın elmam var. Bu kadarı bize oyun boyunca yeterli olur bence. Bu altın bloklarıyla Bastion'dan trade yaparız. Şu an 4 tane çakmak yaptık bile. Ve bunun gibi birkaç çakmak daha yapabiliyoruz. Örneğin ender çakmak, balık çakmak, elmas çakmak, zümrüt çakmak ve hepsini birleştirdiğimizde bunun ne olduğunu videonun sonunda göreceksiniz. Tamam, şu an büyülü bir demir kazmamız var ve bunda servet 3 büyüsü var. Bununla bir tane elmas kırarsam bize bir sürü elmas gelecek ve elmastan bir çakmak yapabiliriz. O yüzden benim maden bulmam lazım. Veya daha iyi bir fikrim var, altımı kıracağım. Abi maden buldum. Tamam ama bize elmas lazım. Ve sanırım burada hiç elmas yok. O zaman biraz daha aşağı kırıp şerit madenciliği yapacağım. Şöyle tek blok içine gireceğim ki daha kolay elmas bulabilelim. Ve buradan kırmaya başlıyorum. Ve elmas, tamam, buldum. Şöyle alalım hepsini. Sadece 4 tane alabildim ama önemli değil. Şunu koyuyorum ve bunu koyuyorum. Elmas çakmak. Tamam, şu an elmastan bir çakmam var. Tamam, bunu test etmek için yukarı gitmek istiyorum. Ve tamamdır, geldik. Aa, gece olmuş. Yaratıklar var. Bir saniye, şöyle bir şey yapacağım. Tamam, şöyle bir makas. Senden şöyle yün alabilir miyim? Tamamdır. Şuradan biraz da odun. Ve şöyle hemen bir yatak.
Lan örümcek git. Tamam, iyi uykular. O zaman görüşürüz. Hazırsanız elmas çakma deneyebilirim. Büyük ihtimalle bize çok fazla elmas verecek yani. Bunu hepimiz biliyoruz. Katman kayası mı? Ne alaka? Aa evet, elmas veriyor. Çok iyi. Elmas biliyor. Oha, netherite bile veriyor. Tamam, işte bunu beklemiyordum. Netherite çok iyi. Ve şu an katman kayam var. Şuna bakın. O zaman hepiniz ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Elmas kasmaca başlasın. Hatta netherite de kasıyorum şu an. Tamamdır. Şu an 19 tane elmas bloğum, 13 tane netherite külçem var. Tamam, o zaman hazırsanız. Ve bir stack de katman kayam var. Tamam. Merhaba koyun. Tamam, yeni evin nasıl? <laughs> Görüşürüz. Bu elmaslarla hepiniz ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Ve tamam. Tamamen netherite şu an. Şu an sanırım bir şey eksik. O da büyüler. Şöyle tüm eşyalarımı koyuyorum. Tüm netherite eşyalarımı büyü basacağım. Ve şuraya şöyle bir mekanizma yaptım. İşe yarar mı bilmiyorum. Tamam, şu an tüm eşyalarım büyüleniyor. Şuna bakın. Tamam, şu an o kadar güçlendim ki ateşte artık hasar yemiyorum. Şu setim aşırı güçlü. Ve aynı şekilde kılıcım, baltam, şu büyülere bakın. Kazmamda servet 9, verimlilik 11 var. O kadar güçlüyüm yani. Tamam, o zaman şu an bayağı güçlendiğime göre hatta şöyle test edelim. <laughs> Oha, oyunu bitirmeye gidebiliriz. Benim bir nether bulmam gerekiyor ve burada iki portalımız vardı. Buradan gidebiliriz. Bu portalı tamir edebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Oha, obsidiyeni kırma hızıma bak. Oha, kırık taşa tek atıyorum. Bir saniye, o zaman direkt lavla suyu birleştirmeyeceğim. <laughs> Şuradan obsidyenleri alacağım. Baksanıza çok hızlı kırıyorum. Şöyle obsidyenleri koydum. Tamam, şuradan da obsidyen. İki tane obsidyene ihtiyacım var şu an. Portalımız hazır. Evet, birazcık uğraştırdı ama olsun. Ve altın çakmamlı portalı açacağım diyecektim ama tamam, bizim normal çakma ihtiyacımız var ve hiç demirim yok. Aa, burada normal çakmak var, tamam. Ve o zaman go. Selam. Aa, rukumunda hızlı yürüyoruz. Çok iyi. Şuradan aşağı atlasam çok canım gitmez bence. Bir deneyelim. Oha, canım bile gitmedi neredeyse. Setimiz aşırı güçlü. Çok iyi. Bir rukumunda hızlıca gidelim, bir bastion bulalım. Aa, bastion buldum. Çok iyi. Yayımızda sonsuzluk olduğu için bir tane ok bize yeterli oluyor. Tamam, şu an sınırsız okum var. Bu gerçekten çok iyi. Aa, merhaba, buraya nasıl gireceğim hiç bilmiyorum. O direkt kırıp girdim. Selam kanka. Oha, yayımın gücüne bak. Görüşürüz. Sen de oha nasıl savuruyorum, çok iyi. Tamam, biraz fazla güçlüyüz sanırım. Tam bana doğru gelin. Al şu altınları, al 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 al. Tamamdır. Bunlardan bayağı bir Ender Pearl alabileceğim. Hatta şöyle çeviriyorum. Alın alın, istemeyeceğiniz kadar altın. Altın bloğu bile attım oraya. Bana vurma artık. Tamam, buradan bayağı kolay bir şekilde Ender Pearl kasabileceğim. Lan az kalsın yere düşüyordum. Fener beni kurtardı. Şuraya bak. Aa, ateş direnç iksiri var. Bu çok iyi. Tamam, bu kadar Ender Pearl bize yeterli. Buradan artık gidelim. Tamam, bu Ender Pearl'lerden de hemen bir tane Pearl çakmak yaptım. Tamamdır. Bakalım Pearl çakmak bize ne işe yarıyor. Oha, rengi aşırı güzel duruyor. Şuna bak. Çapa veriyor. Ne alaka çapa? Tamam, alalım. Teleport çapası. Işınlanma yazıyor altında. Tamam, bununla istediğim yere ışınlanabiliyor muyum? Mesela olmuyor. Aa!
Lan ışınlandığım yere bak. Neyse ki çok güçlü zırhım var. Bir saniye, ben niye uğraşıyorum ki? Şöyle hemen ışınlanalım, tamamdır. Bu gerçekten çok OP. Bununla çok kolay bir şekilde Fortress bulabilirim. Şuraya ışınlandım. Tamam, ben böyle ışınlana ışınlana çok kolay Fortress bulurum bu arada. Şöyle gidelim. Lan düşüyorum, bir saniye. Hayır. <laughs> Buradan nasıl kurtulacağım? Oha, ölüyorum. Tamam, düşelim, boşver. Aa, Fortress ne? <laughs> Tamam, iyi ki düşmüşüm. Bir dakika dur artık. Şuraya ışınlanalım. Buradan şuraya. Aa, yeter. Tamam, buradan da direkt Fortress'ın üstünde. Merhaba. Yine düşüyorum, bir saniye. Şöyle ışınlanırsam tamamdır, merhaba. Burada neden bu kadar fazla siyah iskelet var? Tamam. Görüşürüz. Oha, bir tane vurdum, yok oldu. Lan Blaze'ler niye bu kadar güçlü? Ne oluyor şu an? Ateş direncini içeyim artık. Tamam. Gelin Blaze'ler. Sizden hemen şöyle bir Blaze Rod kasayım. Tamamdır. İlk Blaze Rod'umu aldım. Merhaba. Burada niye bu kadar fazla iskelet var? Oha. Şöyle altını kıracağım. Oha, ne kadar hızlı kırıyoruz. Merhaba. Tamam, 6 tane Blaze çubuğum oldu bile. Bu gerçekten birazcık hızlı oldu. Şöyle 8.yi de aldım. Bir tane öldürdüm. 2 tane çıktı. Tamam, o zaman artık dünyaya gidebilirim. Ve go. Merhaba. Tamam, buradan nasıl yukarı çıkacağım? Şöyle çıkalım. <laughs> Oha, çok hızlı gidiyoruz, tamam. Merhaba. Şöyle 16 tane ender gözü yaptım. Şöyle gidelim. Işınlana ışınlana çok hızlı bir şekilde bulabilirim. Tamam, bazı yerlerde yağmur yağıyor çok garip bir şekilde. Tamam, bulmam birkaç saniye sürecek büyük ihtimalle. Şurada bir göz daha attım. Tamamdır. Aa, köyü buldum ararken, tamam. Biz zümrütten bir çakmak yapmadık. Senden zümrüt alabilir miyim? Pancar mı istiyorsun? Pancar var mı burada? Sanırım yok. Bir şey merak ediyorum. Golemi kaç okla öldürürüm? 3, 4, 5. Tamam, gerçekten hızlı. Tamam, senden bir tane zümrüt alacağım ve hazırsanız zümrüt çakmak. Evet, yeşil bir ateşimiz olacak. Şuna bakın, çok hoş duruyor. Yeşil sevenler bayıldı buna. Ve hazırsanız içine giriyorum. Tamam, bize ne verecek? Ölümsüzlük totemi mi? Ve ok veriyor ve büyülü elma mı? Tamam. Oha, büyülü altın elma. Bu gerçekten çok OP. Bir saniye. Bunu kasmam lazım. Şu an tamamen ölümsüzüz ve bir sürü büyülü altın elmamız var. Büyülü altın elma çok güçlü. Ve şu an büyülü altın elma ateş direnci verdiği için daha fazla alamıyorum. Neyse, 3 tanesi de bize fazlasıyla yeterli. Şöyle bir tane daha bir saniye, biz bir şey unuttuk. Tüm bu çakmakları birleştirirsek süper çakmak yapıyoruz. Tamam, şöyle hepsini birleştireceğim ve süper çakmak ve rengarenk bir çakmamız var artık. Hazırsanız bunu da yakıyorum ve oha, şekline bak. Çok güzel gözüküyor bu arada. Rengarenk bir ateşimiz var. Ama ateş direncim olduğu için bunu da kullanamıyorum. Tamam, onun bitmesini bekleyeceğim. O bitene kadar ben portalı bulurum hemen. Şöyle gidelim. Tamam, şu an çok kolay bir şekilde portalı bulabileceğiz bence. Çünkü bayağı hızlı gidiyoruz. Şuna bakın. Aha, yeni bir köy buldum. Şurada bir tane daha atıyorum. Tamam, şurada bir göz daha. Şurada bir göz daha attım ve geçmişiz. Tamam, çok yakında. Büyük ihtimalle burada. Aynen öyle. O zaman direkt şöyle altımı kırıyorum çok hızlı bir şekilde. Kazmamız aşırı hızlı kırıyor, şuna bak. Ve merhaba. Şimdi portal odasını bulmam lazım hemen. Böyle etrafı kırarak bence kolay bir şekilde bulabilirim.
Aa, portal odası merhaba. Tamam, şunu kırdım hemen. O zaman hemen şöyle açalım portalı. Ve hazırsanız artık süper çakmağı kullanabiliriz. Bu ne işe yarıyor gerçekten merak ediyorum. Tamam. Oha! Bir sürü XP şişesi ve büyü kitabı mı? Ne kitabı bu? Su adaptasyonu, delme 10, şişleme 10, sadakat 10. Ama gerçi bizim büyülerimiz zaten bize fazlasıyla yeterli. Yani o yüzden buna çok da ihtiyacımız yok. Ben büyülü altın elmamı yiyeceğim ihtiyar. Görüşürüz. Tamam, artık ejderhayla savaşabiliriz ve çok güçlü bir yayımız var. Hatta şöyle bir ejderhaya sıkalım bakalım ne kadar hasar veriyor. Tamam, can aldığı için hasar vermedi ama şunları hemen patlatalım. Tamam. Sen de patla. Aa, direkt teleportumuz var bizim. Bir saniye. Oha, öleceğim. Tamam. Görüşürüz. Şuraya TP'leneyim. Bay bay. Oha, içinde patlattım ve hasar bile vermedi. Setimiz gerçekten çok güçlü. Aa, tamam. Merhaba. Hemen şuraya da ışınlanıyorum. Görüşürüz. Tamam, şöyle TP attım. Teleportla clutch yapıyorum. Şuna bak. Sen şuradan mı can çekiyorsun? O zaman görüşürüz. Tamam, hepsini kırdım sanırım. Ejderha gel buraya. Aa, kırmadığım bir tane daha var. Merhaba. Görüşürüz. Ejderha gel buraya. Ejderha ortaya geliyor. Tamam. Yayımız ona bayağı fazla vuruyor. Oha. Ortaya gelene kadar ben bunu öldürürüm bildiğin. Tamam, geldi. Şöyle bir teleport attım. Merhaba. Oha, şu an buradan ona vuruyorum. Lan beni biraz fazla uçurmuş olabilir. Şöyle bir teleport. Merhaba. Tamam, şöyle vuralım. Oha, kılıcımız çok vuruyor. Tamam, canını yaraladım bile. Gel buraya, kaçma. Tamam, kaç, sorun değil. Seni oklarım. Okum bayağı fazla hasar vuruyor. Çok iyi. Kaçma, gel buraya. Hadi. Tamam, çok iyi, bayağı vuruyoruz. Ay, yine ortaya geliyor. Tamam, bu çok büyük bir hataydı dostum. Şöyle ortaya teleportlandım. Tamam, baltamız aşırı fazla vuruyor. O zaman seni taşla öldüreceğim. Görüşürüz. GG. Evet, bu birazcık kolaydı. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.